Arkadaşlar, bugün sizle birlikte bir tane araba oyunu oynayacağız. Bu oyunu ben çok oynadım ve çok güzel bir oyun. Para kalıyor mu diye hatırlamıyorum. Kalıyorsa da yani bayağı bir param kalmıştır diyecektim. Bayağı iyi kalmış gerçekten. İşte yazıyor. Ne? Şimdi arkadaşlar, şimdi biz arabayı bir modifiye ettirelim. Şu an çok dandik gözüküyor. Bizim Mehmet Usta'ya götürelim. Yok ya, Çakır Usta, Çakır. Çakır Usta'ya getireceğim bana. Ben Çakır Usta'ya götürmek istiyorum. Çakır Usta biraz uzak ama olsun. Nereden gidiyoruz? Hemen şöyle dönelim. Çakır Usta'ya gidiyoruz arkadaşlar. Çakır Usta. Ya. Ya tamam. Tamam, buldum. Çakır Usta bekle, geldim geldim. Adana Adana, herkes patlıyor, herkes çıkıyor. Yani ağaca çarptım. Of. Bra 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 bra. Ve giriş. Oo. Şimdi arkadaşlar, Çakır Usta'nın yanından daha geçtik. Ben nereye gidiyorum dedim. Adamları takip ettim. Çakır Usta geldim geldim Çakır Usta. Uhu, Çakır Usta'ya girelim bir. Çakır Usta. Girdik. Skins'e bakalım. Bu ne? Oha. Efsane. Alayım mı arkadaşlar? Yok yok yok. Bir paralı olan arabalara bakalım. Sonra da belki onları alabiliriz. Yok. Alsam mı ya? Üf.
Ama abicim çok pahalı bunlar. Abi ben bunları alamam. Çok pahalıya satıyorsun abi ya. Uy, bu ne? 7 gün bir gün uğraşsam bu para çıkar. Neyse biz bence direkt şey yapalım. Modifiye edelim. Çakır Usta. Çakır Usta, Çakır Usta. Şimdi skinsimize girip bunu alıyorduk ve aldık. Haydi sür diyelim. Bismillah. Oh my god, bu ne? Oh. Oha. Arkadaşlar ben bunu havalimanında denerim. Haydi havalimanına. O gerçek denenecek araba arkadaşlar. Uçtu uçtu. Kullanamıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kullanılmıyor resmen. Lan çok zor. Arkadaşlar ben kullanabiliyorum. Kendisi kullanılmıyor. Bak çok zor dönüyor. Araba öyle şey. Hadi girelim. Havalimanında hemen bunu bir deneyelim. Hu, atlar gatlar yatlar matlar. O mermi gibi uçtuk. Hemen bizim alana gelelim. Arkadaşlar kaçı göreceğiz bilmiyorum ama bir diyoruz. Bismillah diyoruz. Ağlatacağım. Ve başla. Gidiyoruz. 200. 300.
313, 314, 315, 317, 318, 320 görür müyüz be? 350'yi gördüm en son arkadaşlar. Bayağı bir zor gözüktü 350. Ama bayağı bir hızlı yani. Durun şunu deneyeceğim arabayı. Hayır hayır hayır, kayma kayma lütfen kayma. Kayma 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 oğlum. Oğlum kayma kayma oğlum. Paparışa ya. Utur. Uy, 400'ü gördük. Arkadaşlar bir saniyelik 400 gördüm. Bir saniyelik 400 gördüm. Bir saniyesiyle 400'ü gördüm. Oh my god. Bir salise. Bir salise ile 400'ü gördük. Bir saniyede. İnanılmaz değil, değil mi? Evet, inanılır. Arkadaşlar efsane araba. Ay. Arkadaşlar beni sağ alt tarafta görüyorsunuz. Büyüteyim mi biraz? Biz de bilirdik elin Portekizlisini seçmeyi. Biraz şu tarafa alacağım arkadaşlar. İnşallah. Ah be. Tamam. Aldım. Adana Adana merkez patlıyor. Herkes çıkarımız nefes. Boş kafayla ses yaptın lan, ses kes. Ya. Arkadaşlar bu videoyu izleyenler, tam vaktinde izleyenler, az sonra bir de Minecraft videosu gelecek. İzlemeyi unutmayın. Lütfen izleyin, efsane olacak. Minecraft videosu açacağım.
Buraya gitti Gonya. Aga be. Ama görme. Bak 320 geçti, gördünüz. Hadi bir daha. Arkadaşlar ben orada kaçı göreceğim biliyor musun? Ben o tahtada 400'ü göreceğim. Hızlı gel, hızlı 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 hızlı. Tamam. Bu hızla 400'ü fena görürüz. Ay gördük, kaçtı abi ya. Bir. Arkadaşlar tamam, yaptık. Yaptık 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 dermişim. İnersem dövermişim. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Kanalımız büyüsün. Son zamanlar çok güzel videolar çekiyorum arkadaşlar. Çok güzel yapıyorum arkadaşlar. İzleyin. Ya gerçekten izlediğiniz zaman bu adam çok iyi yapıyor dersiniz. Yani 400'ü yine gördük. Ama gerçek çok güzel yapıyorum. İzleyin videolarımı. O videolara var ya çok emek geliyor. Arkadaşlar bazen yazı boyutu sığmıyor. Özür dilerim ama onu yapmak zor iş. Yani kolay iş değil arkadaşlar onu yapmak. Ben onu kaç kere denedim. Bazı videolarımda gördünüz, evet olmuyor. Ben de farkındayım. Ama arkadaşlar ben yapmıyorum ki. Kendisi olmuyor. YouTube kendisi yaptırtmıyor. Lütfen beni de anlayın arkadaşlar. Biz bilerek öylesine yapmıyoruz. Lütfen arkadaşlar biraz da bize kıymet verin. Be. Herkese iyi geceler. Ben Ethem Efe Talan. Ve arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Burada videoyu bitirelim. Ve bir dahaki videoda görüşürüz. Durun arkadaşlar.